Kiralık Aşk diziyorum. Elmalı Pay. Yazar Virgo. Hepimizin kırmızı çizgileri var malum. Bazılarımızınkisi kalın, bazılarımızınkisi kesikli kesikli, bazılarımızınkisi de hepten rengarenk. Böyle belli belirsiz bir griden başlayıp beklenmedik bir anda ateş kızılına çalan türden. Çizmekle kalmayıp aynı zamanda çizdiği yeri yakanlardan. Çizgisini çekmemek diye bir şey yok o yüzden. Her şey etki ve tepkiyle, zaman ve kuvvet mevhumlarıyla, yani kimin ne zaman ar damarına hangi kuvvetle basıldığıyla ilgili. Fındık kadar haline bakmadan ağabeyinin peşindeki tefecilerin üzerine çullanan defociyi unutmamak lazım bu yüzden. Veya Defne'ye yaptığını umarsız ve ayarsızca anlatıp giden Sude'nin arkasından deliren Ömer'i. Söz konusu sevdikleri olunca herkesin sınır ihlal protokolü devreye girer. Kaçmalara, ürkmelere doyamayan Defne'nin de sahiden umursamadığı kimseleri bozmaya bile tenezzül etmeyecek kadar buzlar kralı olan Ömer'in de. İso'nun da dediği gibi sevgi satın alınamaz sahiden. Minnet borcundan mütevellit sadakate icra memuru gönderemezsiniz. Gerçek dürüstlük ve güven hayattaki pek çok şey gibi iki kişiliktir. Hiçbir üçüncü parti ona depreme dayanıklılık belgesi vermeye yetkili değildir. Ahlak da kumkumalığı yapılacak son mevhumdur ayrıca. Kızım sana söylüyorum ama kızım Fikret yine sen anla. Zira gelinim olamazsın. iki yüz bin T L'yi Fikret'ten almanın o parayı zamanında Neriman'dan almandan bile büyük bir yanlış olduğunu biliyordum Defne. Hep ve deyimimize nahoş bir hissiyat bulaştırmak istemem ama gelmiş geçmiş en fena kiralıkçı sen oluyorsun Fikret. Çünkü temeli sağlam olmayan çürük bina sensin. O Neriman'ın bile burnuna çalınan, Ömer'in ise koklamaya doyamadığı buram buram iyilik kokusu senin binana girince çürük çilek gibi kokmaya başlıyor. Adeta fişi çekilmiş bir buzdolabında kokuşmaya başlayan artizanal peynirler, türlü türlü tropikal meyveler gibi diyeyim, belki sen anlarsın. Hani gurmesin ya, o bakımdan. Çürümüş mamullerin başına ne gelir bilirsin. Önce dolabı bir güzel kokuturlar, ev sahibinin başına bin türlü iş çıkarırlar ama sonunda çöpü boylarlar. Topal reis ve temizlik timi kapıya dayandı. Naçizane belki evi fareler de basmıştır diye düşünerek iplikçi ilaçlama da sırada beklesin derim. Arzum bu. Bence o eve bir iki tur gözü dönmüş iplikçi gazı da basılması gerekiyor ki tüm mikrop neyin temizlensin. Marcel'i dışarı alalım ama kediciye yazık. Daha yeni iyileşti. Çünkü benim bildiğim net insangillerden Ömerler iplikçiler, sözde insana yan bakanlara ağzının payını vermek konusunda münferit çalışmazlar. Sadece Fikret'in damak tadına özel geliştirilmiş payın pişmesini bekliyor diye düşünüyorum bundan mütevellit. Ne de olsa kadın gurme. Fikret'cim elmalı paymış diye duydum. Artık çok beğenirsen Ömer'den alırsın tarifini.
Bu arada hadi Ömer, sen de payı fırında unutup yakma. Yemek hazırlama konusunda ne kadar incelikli ve hassas bir ele sahip olduğun muhakkak da yeme ve yedirme konusunda epey sınıfta kaldığın da bir gerçek. Bence pişmiştir, artık kapat. Üstüne biraz toz şeker serp ve yuvarla gelsin. Mersi. Kısa kısa. Atarlı Defne'nin giderli Ömer'i. İkinize de bayıldım. Defo'nun Fikret'e hazırladığı lafları henüz duymadığım için bu hafta en birinci delilik ödülüm Ömer'e gidiyor ama. Sana döne döne delirmeler de çok yakıştı hayatım. Döne döne derken en çok gözlerine. Teklifim geçerli. Müsaitse bir ara ödünç alayım diyorum. O iki parlak siyah topla bütün lobutları döne döne devireceğime eminim. Bowling asfaltını ağlatabiliriz bence. İyi düşün. Ki bence yapabilirsin de. Ne de olsa Defneler sağ olsun, rasyonel Ömerler artık iyi düşünmesini de bilen rasyonel Ömerler olarak güncellendi. Yeni sürüm çok tatlı. Mıncırmalık. Onu mıncırmak da en çok Defne'ye yakışıyor. Eserini gönlünce mıncırabilir, onunla döne döne gurur duyabilirsin Defociğim. Defne'ye danışan, onun verdiği akılla hareket eden ve ettiğini de döne döne gösteren Ömer'e bir alkış. Selim'i yolladıktan veya yuvarladıktan mı diyelim sonra, bana kızdın mı diyen Defne'ye, sana niye kızayım haddini bilmeyen o diyen Ömer'e de bir alkış. Defneciğim, sana da bir yerlerden tanıdık gelsin bu. Bununla beraber derdini, korkusunu, çekincelerini unutup ağırlığını taş gibi masaya koymasını bilen son derece klas Defne'ye iki alkış. Aç be Fiko, mağazada da aç, döne döne aç, en çok sen aç kolaysa. Çeken Defne'ye ise üç alkış. Neriman'ın Sinan Ömer dostluğunu yaptığı gibi üçle çarpıyorum bunu. Kendisine gözü dönen Ömer'den daha fazla bayılmayı nasıl becerdim bilmiyorum ama o kaya gibi sert, net adamlığına rağmen bu kez dostunu düşünmeden ve onun için üzülmeden duramayan, mutsuzluğu gözlerinden akan Ömer. Rolleri değişin, sen bir köşeye geç, Defne seni sevsin bence. Çünkü bütün sihrin Defne'nin sevgisinde saklı. O kadar net ki. Ömer'in netliğine karşılık Defne'nin netliği de bu sevgi işte. Neden sarsılmazlar biliyor musun Fikret? İşte bu netlik sebebiyle. Peki ama bu aşklarından deliren çift neden birbirini en ikircikli anların tümünde sap gibi bırakmaya doymaz? Haklı olmak daima o kadar göreceli ki. Mutlak doğru diye bir şey neredeyse hiçbir zaman yok. Çünkü hayattaki tüm doğrular yekpare bir parçadan değil, sonsuz küçük parçacıktan oluşuyor. Yasemin'le ortak olmak istemeyen Ömer son derece haklı kendince. Ama sevdiği insan için her şeyini ortaya koymak isteyen Sinan'ı suçlayabilir miyiz? Kimse suçlu değil yani Defne. Hani sormuştun ya Ömer'e. Hani bu soruya bilmiyorum deyip daha önce mutlak suretle ben asla suçlu değilim diyecek olan Ömer'i geride bırakmış olan Ömer'e.
Sonunda yine seni dinleyip Yasemin'in kapısına gitmiş olan Ömer'e. Benim bu hikayede rahatsız olduğum tek taraf şu. Değişeceksek sadece sevgi uğruna değişmemeliyiz. Yasemin'in tek vasfı sadece Sinan'ın onu sevmesi değil. Kendini zorla Ömer'in evine atan sarışın Fettan Yasemin'le bugünkü Yasemin arasındaki fark Sinan'ın ona olan sevgisi değil. Hatta aksine belki aralarında kalmış olan tek benzerlik bu. Yasemin sadece Sinan'ın kıymetlisi olduğu için güvenilmeyi hak edecekse, İso'nun çilesi dahil bu kadıncağızın evrimini neden izledik? Yasemin'in algısı Defne'nin abisi hatrına katlanması icap eden farazi sevimsiz sevgilisinden hallice ise ben de bir tur Yasemin için üzüleyim o zaman. Hani mucizelere inanıyorduk. Yasemin'in bir güvenilmezlik abidesi olmadığına inanmak mucizeden de mi güç? Ayrıca Yasemin'in Bruges'e gitmesi. Te Allah'ım diyorum. Bakınız Milano'ların lüks butiklerinin stilettolu kadını Yasemin, bugün ayağına beyaz sneakerlar geçirip kendini Bruges'ün melankolik sokaklarına atıyor. Bundan büyük değişim mi olur? Her şeyin olabilme ihtimaline sırtını dayayıp kaydıraklardan kaymalara doyamayan Sude. İnşallah tamamen boşaltılmış bir havuzun mermerine çakılmazsın tepeüstü. Bunu da sadece çok gaddar olmadığım için söylüyorum. Yoksa rasyonel bakarsak hak ettiğin pekala düşünülebilir. Karşılıklı çiçek eken analı kızlı iplikçiler ne ekerlerse onu biçecekler bence. Bakalım sahiden ne ekecekler? Ayrıca strateji dehası Neriman'a bayıldığımı da söylemeden geçemeyeceğim. Gelişmiş bir Neriman İplikçi beceremedim tripleriyle vakit kaybetmeye gerek duymadan avladığı uskumruyu sushi gibi sarmanın başka yollarına geçer. Verimsizlikle işi olmaz. Eh, kimin yengesi tabii. Duvarındaki bozuk Almancayla karaladıklarını silip yerine Every love is beautiful but ours is yazan Fikret'cim, seni de ayrıca Allah'a havale ediyorum. Alt kısmını da bilerek göremediğimizi de fark etmedim sanma. Bir süre daha olayının muallakta kalıp sinirlerimizi gerim gerim germesine katlanacağımız zaten belli. Müsaadenle cümleni ben şöyle tamamlayabilirim ama istersen. Sana zahmet olmasın. Every love is beautiful but ours is non-existent. Bizim sevgimiz diye bir şey yok çünkü. Ha, orayı ours yerine mine yaparsan o zaman obnoxious da diyebilirim. Hastalıklı, uygunsuz manasında yani. Anladın? Ömer'den Selim'e giden style'a. Atarınız gideriniz bol olsun gençler. Olsun da biz de döne döne izleyelim. Ha Ömer, elmalı payı unutmadım.